Bugün sizlerle birlikte Kinder deniyoruz. Yarın okullar açılıyor, bugün pazar. Heyecanlı mıyım? Ortopedik. Ne bileyim. Yani çok garip geliyor aslında. Daha dün tatile girmiştik. Bugün okullar açıldı. Çok güzel bir tatil olmuştur. Okullar şeyine Kinder açıyoruz arkadaşlar. Benim de bir toy box açma, Kinder açma, bir şey açma merakım saldı arkadaşlar. Sebepsiz şekilde. Açıl. Oyuncağını saklayayım. Belki çocuklara veririm, değil mi? Yemeyeceğim şeyini. Ay, şeyini. Ama oyuncağını merak ederim. Aklımda kalır. Açacağım oyuncağını ondan dolayı. Ne geldi? Evet arkadaşlar. Ayku'yu Türkçe bilmediğim için arkadaşlar Korece okuyorum. %100 Türkçe bilmiyorum. Ondan dolayı Korece okuyorum. Bakın. Korece'mi de anlamadım. Nece bu? Bunu niye okuyorsam Türkçesi var arkadaşlar. Ben Türk'üm. Yok, beni Türk sanmıyordunuz. Ha. Arkadaşlar 1 milyon saat sonra hala oyun anlayamamam. Ama bu ne? Bunu böyle kıvıracağız mı? Arkaya doğru. Kıvırdım. Tamam, ne? Tamam arkadaşlar. O zaman adım adım gidelim. Birinci adım. Bunu buraya takacağız. Ama bu böyle durmayacakmış. Bunu fark ettim. Evet. Evet. Anladım. Şöyle. Buraya takıyorum.
Arkadaşlar. Heh. Bu böyle vuruyoruz. Bakın. Şöyle. Evet. Böyle vuruluyor. Gördünüz mü? Bunu vurmaya çalışıyorum. Ya, gerekli bir oyuncak mıydı? Hayır. Ama güzel mi? Güzel arkadaşlar. Beğendim. Ama ben çikolatasının tadını merak ediyorum. Ama çocuklara vereyim. Yazık ya. Oyuncağını geri koyayım arkadaşlar. Vereyim. Ama sonuçta alıyorum değil mi? Yani veriyorum. Hiç çoktan iyidir. Ama bir daha Kinder açacağım arkadaşlar. Onun çikolatasını beraber yiyelim, tamam mı? Çünkü tadını merak ediyorum. Ama çocuklara vermek istiyorum. Oyuncağını ayrı versem bunu çocuklara vereceğim. Ama çikolatasını yemek istiyorum. Ama çikolatasını yiyeceğim çünkü neden olmasın? Çünkü canım istiyor. Hemen şöyle yapalım. Bir videomuzu alalım arkadaşlar. İçine hiç açmayalım. Böyle çocukları bir kutu alalım. Çocukları dağıtalım değil mi? Çok akıllıyım. Çok akıllıyım derken çikolatayı düşürmek üzere olmam. Güzel, çok güzel. Beğendim. Ben bu arada arkadaşlar içinden çıkar Kinder'dir, Toybox'tur falan açma merakı sağlam. Ama Kinder'in şu topları çok güzel arkadaşlar. Kinder'in o toplarını ayrı satıldığını bulursanız lütfen bana söyleyin, yazın. Ve bir dikkat sorusu olsun. Bir saniye. Dikkat sorusu olsun arkadaşlar. Biz taşındık. Biliyorsunuz 426 adada Manolya sitesine taşındık. Adres vermiyorum. Bu odada değişmeyen bir şey var. Öteki videolarımdan baktım arkadaşlar, izledim. Bu odada hiçbir şekilde değişmeyen bir şey var. Onu bulun. Acaba neden göz kırptı? Bulun arkadaşlar, buna bir şey değişmedi. Hala aynı duruyor. Aynı yerde duruyor ve ayrıca da aynı şekilde. Tesadüfe bakın. Bulun istiyorum. Dikkat sorusu olsun, yorumlara yazın. Tabii bunun için ne yapmanız gerek? Koşup öteki videolarımı izlemeniz gerek. Onu da izleyin.
Ben sizdeyim. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Videoya veda. O zaman ne yapıyorsunuz ya? Hayır, ben anlamıyorum. Çok güzel izliyorsunuz videolarımı ama abone like almıyorsun. Abone olun lütfen. Bakın çok isteğim bu. Bakın. İzlenme sayılarına bakıyorum arkadaşlar. 680. Takipçi sayıma bakıyorum. Hiç kimse takip etmiyor. Ne yapıyoruz? Takip ediyoruz lütfen. Arkadaşlar 7 dakika olmuş ve ben inanamıyorum şu anda, şoktayım. Çikolatanın tadı çok güzel ama size söz veriyorum. Bir gün böyle alacağım, hepsini toplayacağım. Kız çocuklarını, kız çocuklar, sokaktaki çocukları da alacağım. Tabii kendim de yerim belki. Ama ne yapayım, çikolatası çok güzel. O zaman ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz, like atıyoruz, yorum yazıyoruz. Ve sizleri çok seviyorum. Bay bay.